Sayın Bakanım tekrar hoş geldiniz.
Ve ala kafetil müslimin velhamdülillahi rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah.
Hazine ve Maliye Bakanım, Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanım, Sayın sizlere sunmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. TÜBİTAK ve Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü İşbirliği'nde Batman'daki tüm ana bilim okuryazarlığı her gün daha da gelişecektir. Batman'ı
Toplumumuzun gelişimi için yüksek katma değer oluşturacak büyük işbirliklerine.
Kıymetli protokol ve sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Projemize İstanbul'la başlamış, geçtiğimiz hafta Eskişehir'de devam etmiştik. Bugün de ülkemizin güzide şehirlerinden Batman'dayız. Batman merkezdeki tüm okullarımıza yetmiş beş bin kitap armağan etmiştik. Ama bugün sadece Batman merkezde değil, Hasankeyf'ten Gercüş'e, Beşiri ve Kozluk'tan Sason'a kadar tüm ilçelerimizde TÜBİTAK kitaplıkları kuruyor, çocuklarımız ve gençlerimizin bilime ilgisini artırıyoruz. Bilgiye erişimi kolaylaştırıp onların ufkunu genişletmeyi amaçladığımız projemizin Teknofest kuşağı gençlerimiz, tüm Batmanlı öğrencilerimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Bilim ve teknoloji kültürüyle buluşturacak ve onların bu alanda yeni çalışmalar yapmasını sağlayacak hamleleri birer birer gerçekleştiriyoruz. Bu hamlelerin başında kuşkusuz Teknofest geliyor. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te gençlerimizi geleceğin dünyasına hazırlıyor, bilim ve teknoloji yolculuğunda onların yanında yer alıyoruz. Gençlerimizin geleceğe dair ufkunu şekillendirdiğimiz Teknofest'lerde Biyoteknolojiden roket mühendisliğine, yapay zekadan iklim teknolojilerine kırk dört teknoloji yarışmasında bir milyon gencimizin rekabetine şahit olduk. Teknofest kuşağımızın akamete uğramış bilim ve teknoloji yolculuğumuzu yeniden dirilten, geleceğin Türkiye'sine giden yolun köşe taşlarını döşeyen, yarınlarımız adına ümidimizi yeşerten nesil olacağından hiç şüphemiz yok. Tabii Teknofestlerin yanı sıra beşeri sermayemizin, nitelikli insan kaynağımızın güçlendirilmesi için önemli adımlar atmaya devam ediyoruz. Merak eden, sorgulayan, araştıran, keşfeden, çözüm üreten bir gençliğin peşinde. Tüm imkanlarımızı gençlerimiz için seferber etmekten asla geri durmuyoruz. Araştırma ve proje yarışmalarının yanı sıra bilim olimpiyatlarıyla da bilim kültürünü güçlendiriyoruz. seksen bir şehrimizin tamamında Deneyap teknoloji atölyeleri kurduk. on altı bin ortaokul ve lise öğrencimize robotikten kodlamaya, tasarımdan programlamaya, nesneler internetinden havacılık ve uzay teknolojilerine, yenilikçi teknoloji alanlarında üç yıl süreli ücretsiz eğitim imkanları sunuyoruz. Son iki yılda gerçekleştirdiğimiz iki bin beş yüz bilim söyleşisiyle üç yüz binden fazla öğrencimizi bilim insanlarımızla bir araya getirdik. Toplumda bilime yönelik ilgiyi ve bilim okuryazarlığını pekiştirdik. Son üç yılda destek verdiğimiz seksen dokuz bilim şenliğiyle dört yüz binin üzerinde gencimizi bilimle buluşturduk. Onlara bilimin eğlenceli dünyasını keşfetme fırsatı sunduk.
Ülkeyi